Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Serhat'la birlikte Serhat kankamla birlikte oyun oynarız işte.
Hadi.
O zaman başlayalım. F N A F'ın ikinci bölümü. Ama Minecraft'ta. Çekiyor mu?
Çekiyor.
Buraya bak. Ha, şimdi gel. İki, ikiye basıyorum. Bastım. Oldu mu? Aa, tamam. Sen hiçbir yere kıpırdama. Önceki gibi yapma. Abi bu ses niye çıkıyor ya? Üç tane çıka var oha. Serhat. Şuna bak.
Evet, gördüm gördüm. Evet.
Üç tane çıka var oha lan. Siz ne çıkaymışsınız? Serhat bu oyunun baş baş karakteri herhalde Chica değil mi ya?
Hı hı.
Ama başka başkanı Ciha. Ciha. Dur Serhat. Dur. Tamam. Ben bakıyorum. Sağ tıkla. Sol tıkla. Lan ne diyorsun kardeşim?
Bir an ödüm koptu.
Aa, Foxy geliyor. Foxy geldi Serhat'ın. Serhat gel. Serhat buraya gel dur. Chica falan yok. Tamam. Neyse. Gel bekle. Ya bu ses niye çıkıyor değil mi ya?
Ben böyle şey çıkınca şey korku geliyor değil mi şurada benim?
Korkunç gibi geliyor. Serhat'ın orayla ilgilen, ben buraya bakayım bir dakika.
Yok burada şimdi
Tövbe. Ya. Tövbe tövbe. Chica geliyor. Chica geliyor. Chica geliyor.
Kapatayım mı?
Ben kapattım.
Şu saat bir.
Gelecek mi? Evet, saat bir. Bir şey yapabilirim ya. Saat bir ama şarj, şarj yetmiş bir. Oo, çok hızlı iniyor. Çok hızlı iniyor. Bu kapıda bir şey var mı? Varsa kapalı kalsın. Yok. Serhat gel. Serhat arkandayım. Burada bu kapıda hiçbir şey yok. Gel. Hadi geliyor. Serhat gir. Heh. O son anda kapandım. Kapattım ya, dur ben bir kameraya bakayım.
Ben nereye kameraları?
Hı. Hı.
Çok, çabuk iniyor. Chica kapının önünde arkadaşlar bakın.
Hı. Hı.
Burada Chica var.
Chica bekliyor arkadaşlar orada. Gitsin Serhat.
Serhat şu an, Serhat şu anda senin yanında bebeğim var. Geldi mi? <laughs> Bir çocuk buldum.
Ne?
Sen ölebilirsin.
Neredesin? Neredesin Semih?
Serhat sen ölebilirsin. Ya sen ölebilirsin ki. Serhat çabuk gel.
Neredesin sen?
Buradayım. Çabuk gel oraya.
Kim orayı bilmiyorum.
Basmıyor. Serhat ben koşarak geliyorum. Gelmene gerek yok.
Saatimiz kaç? Saat iki saat iki.
Serhat aç.
Bence yakmaz.
Aç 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 aç. Hayır. Ben burada kaldım.
Ama kapı açılmıyor.
Dur. Dur. Ne yapacağız biz ablacığım ya? Aç kapıyı.
Açılmıyor ki.
Niye dur? Öleceğiz. Tamam. Öyle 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 ölmüyor ki. Her yer karanlık oldu değil mi?
Hı hı. Kapıya basınca ne oluyor kapı tablosuna?
Bilmiyorum ki, dur. Tamam şarj bitsin. Okey. Hiçbir şey yapamıyor muyuz? Hiçbir şey yapamıyoruz herhalde. Gel lan. Gel lan buraya. Gel lan. Öl. Tamam öl. Tamam öl. Bir şey olmaz. Allah Allah. Bir şey olmaz. Serhat bu sefer <sighs> oyundan ayrıldı ya Serhat ya oyun.
Ben ayrılmadım. Arkadaşlar.
Tam üçüncüye geçeceğiz. Üçüncüyle oynayacağız. Bir güç bastım. Bir iki üç bastım.
Benim
Serhat basıyorum. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Basmadım aslında. Ben aslında basmadım.
bu FNAF bir, FNAF iki, FNAF. FNAF kaça kadar var senin?
Of. Yedi falan.
FNAF bir, FNAF iki, FNAF üç, FNAF dört, FNAF altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on.
Maga balaga
Babacı. Küçük abi geldi.
Bak Serhat. Havalı sevinci kakıl. Ya. Yok oyuna kadar. Lan kanka gel ben bastım.
Koko.
Bir, iki, yedi. Ondan geriye sayacağım. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Okan gel bastım. Bastım benden gitti günah. Tamam hareket etme. Hayır. Ama daha zor. Serhat daha zor. Koktu ya. Aa saat bir oldu direkt ben iyi. Değil mi Serhat?
Hı hı.
Saat direkt ben.
Hemen
Hı hı. Dur. Dur. Tamam iyi ya. İyi, şimdiden iyi ilerledik.
ben kapıyı
Kapatamıyorum. Arkadaşlar bu arada hangi karakter olduğumu gösteriyorum. Bakın bu karakter. Lan ben sanki <clears throat> ama ben kameraman olayım. Normal plunger kameraman olayım. Ama ben plunger kameramanım arkadaşlar. Ben plunger.
bir an yazıları şey sandım sana.
Hmm.
Arkadaşlar bu da benim.
Video tabii Allah Allah. Hmm.
Merhaba Semih abi.
Dur.
Semih abi. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar çok özledim.
Dur.
Seni çok seviyorum. Seni çok kötü seviyorum.
Tamam. Bak havalı seni mayılamaz sel malaymat. Böyle bir şey yok.
Dört, iki,
Part iki. Ne? O çıkıyor mu?
bir, iki. Baktım yok.
Ama burada. Sarı. Sarı.
Kapıyı kapat. Anlamadım kapıyı.
Lan yok ki. Görürsen direkt bana söyle Serhat.
Korktum lan.
Öyle buradan geliyor. Buradan gelmiyor. Şuradan geliyor. Bak, oh, Foxy!
Kapat.
Burada açık kalacak Serhat. Ben dur. Serhat oradan bir şey. Ha?
Geleyim mi?
Serhat ben buradayım.
Neyse kapı.
Dur sen orada bekle, bir şey geliyor. Bir şey varsa direkt söyle bana. Gel buraya bakalım. Buraya her zaman bakmamız lazım. Geliyor. Gir. Serhat dur. Bakalım bastım. Vallahi kapandı şimdi. Burada bir şey var mı?
Saat üç.
Tam burada bir şey yok.
Üç buçuk.
Kimse. Burada kimse yok. Serhat dur. Burada kimse yok. Saat üç kırk yedi. Şu an.
Ya çakma.
kırk altı.
Kaç saat?
Serhat oradan bir şey görür. Ya ben bu sesten hiç sevmiyorum bu sesi ya. Serhat çık çık.
Çıkar kapının önünde. Çıkar kapının önünde.
Ama orada.
Git.
Uy. Uy. Sonra yeminle Foxy'yi gördüm daha demin. Hayır geliyor. Bak bak kapat. Foxy'yi gördüm, yeminle gördüm daha demin Foxy'yi. Bak bak. Ne böyle ses çıktı Allah Allah. Dur ben de bir kameraya bakayım. Hı. Hı.
Ya hiç lan dışarı çıkmıyorsun, sen neredesin?
Çıkmayalım. Çıkmayalım daha iyi ya.
Saat üç üç. Yeter mi?
Tam buraya açık kalsın. Al saat dört. Chica geliyor.
Değil mi?
Allah.
Saatimiz on beş. Saat dört.
Ama yine iyi dayandık he.
Hmm.
Giremezsek de iyi dayandık.
Foxy geldi.
Bakayım.
Gitti ama. Foxy geldi gitti. Sekiz mi?
Aha ne oldu? Oo, lan iki saniye azaldı daha hemen.
Dört.
Sen Serhat yanıma gel. Yanıma gel. He, tamam yanımda bekle. Dur. Ha, kapılar açıldığında direkt koşacağız.
Koş. Serhat yanında dur.
Belki yenecektik değil mi?
Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Serhat bay bay de.
Bye bye. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın.
Evet, like atmayı unutmayın var ya bak çok uğraşıyoruz, hadi görüşürüz, bay bay. Görüşürüz, bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın.